Herkese merhaba. E T S iki ve A T S için bu akşam bir yayın yapıldı. S S Software C E O'su Pavel Sebor yayına çıktı. İşte Nemro falan vardı, Yakup falan vardı. Hem gelecekteki özellikleri, D L C'leri, içerikleri, özellikleri konuştular. Hem de işte onlara dair teaserler paylaşıldı, görüntüler paylaşıldı. Yeni ışıklandırmaya dair bir sürü şey paylaşıldı. Rusya'dan işte Texas doğrulandı, görüntüler paylaşıldı pre-alpha aşamasından. Western Stalker dokuz X'in Sleeper Cabin görüntüsü paylaşıldı. Buna yine bakarız videonun ilerleyen dakikalarında. Ama hani birçok şey paylaşıldı. Geçen sene de yine yayında multiplayer'in geliştirildiği yani belirtilmişti ama hani bilinse de bir görüntü yoktu, bir video yoktu, bir açıklama yoktu resmi olarak. Şimdi var. Şimdi gerçekten E T S iki ve A T S için altı yıl sonra American Truck Simulator'da gösterildi ilk olarak. Resmi multiplayer öyle demeseler de convoy, co-op oynanış geliyor. Resmen geliyor. Videosu var. E, direkt basit bir video çekmişler. Burada, e, Convoy Pro Steam işte hatta yayın başlarken bir sürü şey olmuştu parkta. Hani herkes izledi işte orada duyulan şeyleri gördük. Bu normal oyuncu tırı çekicisi istasyona giriyor. Arkada hemen bir tane daha geliyor. Hatta bazı videolarda biliyorsunuz böyle ipuçları verilmişti. Hani farları böyle selektör yaptı falan böyle arada videonun sonunda. Görmüştük. Şimdi yine bir video var. Bir sahne var. Burada bazen hani takılarak gittiğini böyle bir görebilirsiniz. Bir gecikme olduğunu görebilirsiniz ama bunlar çözülebilir şeyler. Zaten resmi olarak hani orijinal kendi özelliği olacak bu. Truckers M P ile alakası yok. Yine işte yeni ışıklandırmada akşam çekilmiş görüntüler yapay zeka trafiğiyle geliyor. Yapay zeka trafiğiyle geliyor. Yani sadece şey değil. Bak burada çok güzel bir gerçekçi görüntü var. Şimdi trafik olmadan olmuyor. Şu an bu oyuncu çekicisi herhalde. Bu oyuncu çekicisi, bu kesin bu oyuncu çekicisi. O arkadaki, e, oyuncu değil gibi geliyor bana ama evet değil. Yine orman tarafında zaten burada trafik olmuyor biliyorsunuz. Normal bir şekilde gidiyor. Hani tabi multiplayer senkronizasyon önemli ve yani diğer oyuncunun da fiziğini, arabanın, aracının süspansiyonu, savrulmasını doğru görmek lazım. Oyun motorunda bu olay olduğu için artık hani Truckers M P'nin modla yapamadığı birçok şey burada gerçekleşecek ve yeni bir dönem başlayacak. Burada da yine istasyona giriyorlar ve işte farları yakıyorlar sırayla, sonra da diğeri öne çıkıyor. Bu da işte multiplayer olduğunu gösteriyor.
And That's it.
Şimdi ne olacak, nasıl olacak? Yani onlardan kısaca bahsedelim. Ya zaten burada e, bu yan yana araçları görmek olsun. Zaten bu yeni bir şey değil. Bu deneyimi zaten yıllardır biz Truckers M P, E T S iki M P işte burada zaten yaşadık, yaşıyoruz.
Yeah, the, the chat was so hyped, so, so damn spamming.
Ama yapay zeka trafiğiyle oynamak orijinal olarak kendi içinde olması bambaşka bir şey.
Yeah. I also saw the Nightbot kind of blocking a lot of messages because guys were so excited, words out of excitement, so the Nightbot just blocked their, blocked their messages.
Şimdi multiplayer, yani resmi multiplayer niye diyoruz? Çünkü bu e, daha önce vardı. Yani modlu bir şekilde yapıldı vesaire. İşte bugünlere geldik. altı yıl önce başlamıştı.
So guys, please always remember good behavior.
bir Nisan iki bin on dörtte falan çıkmıştı. Daha doğrusu otuz bir Nisan iki bin on dörtte bir Mayıs'a denk geliyordu falan çıkmıştı. Her neyse. Gelmişti. Ondan, ondan önce German Truck Simulator'da aslında bu çalışmalar yürütülmüş Rutger ve işte Maika tarafından. Şimdi de buraya geliyor. Neler olacak işte? Kaç kişi? Bu buradaki olay şu. Co-op oynayış dedikleri şu. Diğer oyunlarda olduğu gibi. Yani kendi oturumunuzu açıyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. üç beş kişi artık kaç kişi ise. Onlar katılıyor. Şu an burada üç kişilik bir oturum göstermiş ama bu kadar değildir muhtemelen. Zaten işte hani beş, on, on beş hatta bazı röportajlarda bundan örnek vermişlerdi. yirmi kişilik örneği verilmişti. Olabilir yani Farming Simulator'da olduğu gibi işte açıyorsunuz oturumunuzu. Oyuncular geliyor, katılıyor arkadaşlarınız. Yapay zeka trafiği zaten standart olarak orada duruyor. Oynayabiliyorsunuz. Bunun arayüzü, arayüzü şu an gösterilmedi. Arayüzü bilmiyoruz nasıl olacak. Bunlar için de zaten çalışıyorlardır. Oyunun uygun bir şekilde yani ondan yedirilir. Ee, arkadaki duran bir araç herhalde. O duruyor, gelmiyor.
Being able to log out
Bekliyor herhalde, bilmiyorum. O da oyuncu olabilir. Yani bunlar herhalde kendi aralarında oynuyorlar zaten bu olayı. Başka ne olacak? Yani bu direkt co-op oynanış, yani Truckers M P'deki o sunucuya girip beş bin kişinin içerisinde oynama olayı değil.
of evolution. For years, it's making progress, but
Ama söyleyelim yani bu olay standart olay geldiğinde, bu destek geldiğinde zaten bir sürü o S D K yazılım kitini kullanarak zaten insanlar belki kendi sunucularını ileride açabilirler.
multiplayer really being able the driving
Belki de Truckers M P gibi topluluklar hani erişim sayesinde Truckers M P o hale dönebilir.
for the so quite properly here on the chat.
Belki e, hani ya öyle olmasa elbette farklı olur.
We have started
Yapay zeka trafiğinin beş bin kişilik sunucuda olduğunu düşünün. İnanılmaz kaos olur. O biraz anormal bir durum ama elbette teknolojinin getireceği yenilikler var.
this is we are
İmkanlar var. Daha güzel e, bir senkronizasyon, daha güzel bir optimizasyon olacak.
yes.
Zaten önümüzdeki yılda buna çalışacaklar.
Every week
Bunun dışında modlar ne olacak? Şimdi modlar için bence hani şey yapmayın. Sonuçta bu oyun modlanabiliyor her zaman ve simülasyon sonuçta. E bu ilk etapta olmasa bile olmasa bile bence yaparlar. Sıkıntı değil. Çünkü şey ya bu bunun gelmesi zaten o sistemin değişmesi demek. Bundan sonra o güncellemeli modlar modlar yaparken buna uyumlu yapman gerekecek zaten. Çalışmaz yoksa. Atıyorum. E, bunun desteğini zaten yaparlar yani. Bu S C S bunu yapmayacak mı? Yapacak elbette. Bunu konuşmaya bile gerek, gerek yok. Otobüs, araba, tır, yeni tır modları, harita modları. İnsanlar T R X Güzel diye diyorlardı yani oynayalım diye multiplayer'de istiyorlardı. Promos'a verin, promosa, promosu olsun filan. Saçmalıktı. Bu böyle bir şey yapılıyordu zaten. Bunu söylemişlerdi. Elbette gelecekti ve hani bu sayede bir sürü mod, bir sürü içerik rahatlıkla serbestçe oynanabilecek yapay zeka tarafıyla birlikte. Yani direkt tek oyuncudaki ortam, özellikler multiplayer'e gelecek. Co-op oynanışa gelecek. Bu önemliydi. Bu, bunu yapımcılar yapar. Ne zaman çıkacak? iki bin yirmi bir yılın sonunda denilmiş yayında. iki bin yirmi bir yılının sonu zaten Rusya çıkacak. Rusya'dan birkaç görüntü paylaşıldı. Resmi duyurusunu işte önümüzdeki yıl yapacaklar tekrar. Bu yayın yılbaşı özel yayınıydı zaten S C S'nin. Yani iki bin yirmi bir yılı sonunda da çıkacak olması multiplayer'in zaten uzun süredir geliştiriyor olduğunu gösteriyor. Yani zaten direkt bu işte yapım aşaması görüntüyü direkt video olarak paylaşmaları muhteşem bir şey. Yani şu an herkes bence çok mutlu. Ama hani şimdi aynı şeyi görüyorsun ya, o başka. Şimdi ışıklandırması var, bunun bir sürü olayı var, içeriği falan var. Ya bu süreç devam ettikçe zaten bir sürü içerik paylaşıldıkça, bilgiler paylaşıldıkça değişecektir. Daha çok heyecanlanacağız. Ama şu an gerçekten özel bir şey geliyor. Multiplayer, resmi multiplayer, co-, convoy, co-op oynanışı, oynanış. Yalnız convoy olayı e, muhtemelen adı olacak. Convoy feature falan dedi zaten. O yüzden bu özelliğin adı convoy. Eski oyunların da böyle bir adı vardı zaten. Convoy adı vardı ekleme olarak. Yani her neyse, multiplayer bu convoy olarak çıkacak. Güncelleme adı convoy olacak. Herkese gelecek. Steam'de indirip oynayabileceksiniz arkadaşlarınızla. Hani yok işte beş bin kişi oynanır mı yani Truckers M P onlar çözer, başkaları çözer, şey olur. Onlar dert değil. Modlama dert değil. Yapay zeka zaten çözülmüş durumda. Performans zaten ışıklanma beraber bu olayla ilgili yani gelişme yapacaklar önümüzdeki yıl. Daha iyi kare hızları, daha iyi optimizasyon için çalışma yapacaklardı. Zaten o güncelleme gelecek bize. S S güncellemesi gelecek zaten bir kırkla bekleniyor biliyorsunuz. Iberia işte ortam sesi falan zaten bu çıkan kadar yine bir sürü şey gelir. Daha iyi olur her şey. Yani şu an gerçekten e, çok önemli bir şey geliyor. <laughs> E, belki böyle şeyimdir hani yani burada çığlık atamazsın sonuçta ama hani multiplayer bambaşka bir şeydi ya E T S iki ve A T S. Hani ya bir bakıma çoğu şeyin bugüne gelmesinde daha da büyümesini sağlayan şeydi ve multiplayer geldikten sonra bu olay daha da büyüyecek. Daha fazla insan oynayacak. Bak bunu tekrar altını çizerek söylüyorum. Niye diyeceksiniz? Direkt girebiliyorsun abi. Yani kendi arkadaşlarınla oynuyorsun. Yani bu G T A beşi oynamak, diğer oyunları oynamak gibi bir şey. Farming Simulator oynamak gibi bir şey. Kendi arkadaşlarınla oynuyorsun ve kimse sana karışamıyor. Yani ne trafik kurallarına haberi olmayan adminler sana karışabiliyor ne de işte troller, moraller yani. Çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsun ya modlarla birlikte. Yani muhteşem bir şey bu şu an. Bu şu an gerçekten muhteşem bir şey. Yani gidip de yani şimdi bu kadar, bunca yıl bekledik. Evet, S C S bunu daha önce de getirmeliydi zaten. Bu teknik altyapıyı yeni sisteme geçmeyi falan zaten daha önce yapmalıydı ama olmuyorsa olmuyor yani, onların kararları bizi ilgilendirmez. Biz oyuncu olarak zaten bedava bir içerik. Keyfini çıkarmak düşer yani insanlara. Ne düşecek başka? Yani co-op oynanış geliyor multiplayer. Ee, Twitch kaydını izleyebilirsin. Bir sürü şey gösterildi. Örnek olarak parkta e, göstermem gerekirse bir sürü şey burada paylaştık. Ee, başlıkta.
Ee, yeni ışıklandırma dair güzel, çok güzel görüntüler var gerçekten. Makara dönüyor tabii ki de şu an. <laughs> Makara dönüyor. Ee, trafikle ilgili bir sürü şey var. Ee, burada Driving School geliyor. Bu sürüş akademisi olacak, sürüş kursu olacak. Hatta bunu daha önce zaten yayınlarında söylemişlerdi. Şimdi geliyor. Önümüzdeki yıllarda çıkacak güncellemeli. Tabii burada tam olarak ne yapmak istediklerini şu an belki de karar veremediler. Çünkü hani çok önemli bir görevi var aslında bunun. Çünkü ilk defa oynayacak birine ya da sürüş kısmını öğretmen gerekiyor. Bu böyle bir simülatörde bu lazımdı. E gelecek, bu da değişecektir ileride, bir şeyler olacaktır. Bir şeye dönüşecektir. Bu gelecek. Ondan sonra yine Western Star kırk dokuz X'in Sleeper kabini geliyor. Bir de yeni ışıklandırma biliyorsunuz kullanıyor artık. Çok güzel oluyor. Hani e, tabii bu yayındaki görüntü farklı. Önümde olsa şu an yani ağzım açık kalırdı ışıklandırmayı ayrıntılı olarak görsek. Ondan sonra e, bir sürü işte Rusya'dan görüntüler falan var. E, kavşak mavşak görüntüsü, böyle karmaşık şeyler geliyor. Bir sürü şey var videoda zaten. Onları yine ayrı olarak ben haber yazacağım. Şimdilik multiplayer çok önemli. Yani böyle klasörle falan göstermişlerdi yayın başlarken. O yüzden biz de böyle işte heyecanlandık. Güzel. Ee, evet başta yayın başlarken bak Pavel Sebo bakalım ne yumurtlayacak yani. Çünkü geçen sene de bir sürü şey söyledi. Ama pandemi vardı işte. Bütün dünyayı etkileyen, o yüzden gelememişti. Ama bu sefer öyle değil gerçekten. Bu sefer öyle değil. Ge- bu sefer gerçekten multiplayer geliyor. Yapay zeka trafiğiyle beraber multiplayer, ışıklandırma, yeni araçlar. E T S iki için ne var? Özel bir şey. Ya E T S iki için şu an sadece Rusya'yı gördük. Elbette yeni araçlar vardır ama e, bunlar açıklanmıyor şu an. Yani açıklanmıyor. Ama Western Star'ın gösterimi zaten kendileri de gösteriyordu. O yüzden S C S de gösterdi. Başka araçların da üretim aşamasında olduğunu söylüyorlar. Yani olay bu. Multiplayer resmen geliyor. Tekrar tekrar böyle söyleyelim. Yani burada şimdi incelesen de bir şey ifade etmez. Yani sonuçta e, tam değil. Hani bir sürü şey göreceğiz önümüzdeki haftalarda. Önümüzdeki yılın başından itibaren artık yani gerçekten yayınlarda, videolarda bir muhabbetimiz var multiplayer için. Nasıl olabileceğini daha ayrıntılı olarak da anlatabilirim. Şey olarak hani diğer oyunları da e, içine katarak. Çünkü herkes aynı şeyi yapıyor abi. Yani burada farklı bir durum yok ama hani gerçekten böyle çok fazla eğlenebileceğin modlarla, içeriklerle bir oynanış başlayacak. E, bu daha önce yoktu. Bu oynadılar işte yayında vesaire. Texas. Aa, Texas var ya, Texas'ı atladık. American Truck Simulator'ın iki bin yirmi yılında yine çıkması beklenen bu ön alfa fotoğrafları falan paylaşıldı. Texas eyaleti yine resmen ol-, doğrulandı, duyuruldu diyelim. Blog yazıları henüz paylaşılmadı. Böyle çok erken aşamadan görüntü paylaştılar. Zaten ben bunu gördüğüm gibi tamam Texas hani diyorsun çünkü ortam öyle. Dümdüz araziler vesaire işte atıyorum.
Texas'ta önümüzdeki yıl çıkacak. Wyoming var, ufak bir proje diyorlar zaten ona. Rusya var, multiplayer var, ışıklandırma var, ses olayları var, yeni araçlar var. Yani daha önce durulan işte Dorsu paketleri falan, modifiye paketleri olacaksa nasıl olacak? Çok fazla içerik var önümüzdeki yıl. Eğer hepsi gerçekten bu yıl çıkacaksa, önümüzdeki yıl çıkacaksa çok muhteşem olur gerçekten. Umarız hiçbir şey ertelenmez yani gerçekten. Çünkü devam edebilir bazı şeyler. O yüzden evden çalışırlarsa sıkıntı olabilir.
What we are looking at
Ama zaten multiplayer biliyorsunuz hazır olmasa göstermezler ya. Göstermezler yani. Bir de ne diyecektim?
Texas
Bu yıl zaten çok içerik geldi. Hatta onun bir videosu da paylaşılacakmış bu yıl gelen içeriklere dair. Yapıyorlarmış. Ee, bu yıl gerçekten çok fazla içerik yapıldı ya. Çıktı yani. Çoğu firma bazı konularda tabii sıkıntı yaşadı biliyorsunuz. Yine de devam ettiler çalışmalarına. Ee, S C S de biraz kazası biraz atlattı diyebiliriz. Ses kısmı biraz hariç olmak üzere. Ee, gerçekten iyi. İşte yeni görüntülerde görüyorsunuz böyle yeni endüstri yerlerini falan gösterdiler. Binalarını gösterdiler böyle. Ondan sonra bir de e, bu şey ya Kuzey Kaliforniya yenileniyor.
So, uh, seeing right, you might be
Bayağı baştan yapıyorlar. Zaten baktığınızda burası neresi diyorsun yani yeni bir eyaletin görüntüsü falan mı diyorsun? Hayır değil. Kuzey Kaliforniya'yı baştan sona değiştiriyorlar. Yeni ışıklandırmanın da etkisiyle tabii daha da farklı görünüyor ama komple değişiyorlar. Las Vegas'ta par- ya parça parça yapılacak bir şey vardı ama herhalde o olay biraz şey geldi demek ki. Yeni sisteme uyarlıyorlar. Çok güzel bir şey yani A T S için. A T S lobisinin gü- gücünü görün işte.
being
American Truck Simulator'da oynadılar bu akşam. Yine American Truck Simulator'ın harita takım lideri falan. Map D L C lideri dedim. Harita takımı de- evet onu da ama D L C'de karar veren yöneten kişi vardı.
later on
E T S ikide Rusya'yı da Simon yapıyor galiba. O onunla bir şey geçti, makarası geçti sohbette. Ee, Kuzey Kaliforniya baştan sona değişiyorlar. Güneyi herhalde değişir. Nevada değişir. Belki parça parça bir kısım. Hani şöyle olsa da yeni şeylerden yararlanmak ister herkes. Çünkü teknolojiyi değiştiriyorlar. Asetleri komple değişiyorlar. Yani onun için gereken şeyleri azaltmak yerine hani komple yeni azalanan şeyleri katmak, tekrar yapmak güzel bir şey.
these are really cool.
Yani güzel şeyler. American Truck Simulator'da gerçekten önümüzdeki yıl bir sürü şey olacak yine belli ki. Çok güzel görüntüler de görüyorsunuz. Gökyüzü falan, hani atmosfer. Yani aynı oyun ama değişik abi. Doğrusu neyse o geliyor ışıkta yani bu. Multiplayer de var. Daha ne olsun ya. Şu an ben e, bir sürü şey hazırlamak zorundayım. Bu Rusya'ya dair görüntüler. Rusya ile ilgili görüntüler. Buradaki kavşakları zaten e, gördüğünüz Rusya yani yani bunun North neydi? Pol olarak belirtmişlerdi klasörde. Ya bir ara dedi ki insanlar yani Kuzey İskandinavya falan mı geliyor yani nereye gidiyoruz? Eski şeylerde, bilgilerde de şu vardı zaten. O bu görüntü çok güzel. <laughs> Yani eski kısımları yenileme biterse zaten en eski D L C'den başlayacaklar. Going East, ondan sonra belki işte Northern, e, İskandinavya gibi şeyler denildi. Bunlar olacak yani, bunları hiç merak etmeye gerek yok abi. Bunları yapmak zorunda herkes ya. Yani bunu gelişmek zorundalar. E, sen daha iyi oyna yeter yani. Daha keyifli oyna. Ki sadece bu mu yani? Şimdi bak bu kadar şeyden konuştuk. Herkes de şunu diyecektir elbette. E, elbette ışıklandırmadan ibaret değil bazı şeyler. Çok önemli olsa da multiplayer de çok önemli. Evet. Yine yani oynayacaksın da şunu da söyleyelim. Ya, simülasyonla alakalı güncellemelerin belli bir plana oturtulup böyle açıklanması ve yayınlanması gerekiyor. Yani bazı biliyorsun güzel özellikler gibi simülasyona dair onlar o güncellemede kaybolabiliyor. Onun bir yol haritasını görebilsek, onu böyle devam ettirebilseler her güncellemede yapıyorlar ama hani fizikler, ıvır zıvır şeyler. Elbette hani şimdi diyeceksiniz ki mevsimler, kirlenme gibi şeyler. Ya bunları kimse konuşmaz şu an. Şu an adam çıkıp pre-alpha aşamasındaki Texas'ı bile gösterdi. Multiplayer'ı duyurdu filan. Bam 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 verdi yani herkesin eline. Yani o yüzden sıkıntı yok. Bu aynen bu bak akşam vakti ve yine e, gündüz vakti fark var abi. Şimdi bakın do- doğru tonlarda olması gerekiyor renk paletinin. Işığın filan. Bu başlangıç. Bu gelişecektir elbette. Modlarla daha farklı şey olacaktır. Güzel şeyler olacak ya. Multiplayer geliyor abi. Bir daha izleyelim ve videoyu kapatalım. Ee, ben de güzel şeyler. Evet, E T S iki A T S yine bizi iki bin yirmi yılının sonunda da kandırmayı başardı. iki bin on dokuz yılında da kandırmıştı. iki bin on sekiz yılında da kandırmıştı. Hep kandırıyor abi. Hep kandırıyorlar. Yani kandırıldık diyemiyorsun yani şey de yani oynuyorsun gene. Güzel olacak.
Well, uh, I'm gonna let you very excited about uh, multiplayer Again, we have innovations uh, before
Yayını da izlerken bir düşünüyorsun ya bunca yıl işte yani takip ediyorsun, bir sürü şey yapıyorsun vesaire. İnsanlar heyecanlanıyor falan. Sonuçta çok az böyle oyunla insanlar kendini özdeşleştirebiliyor ya da işte aynı tutabiliyor.
uh, we have been working actually
Bir parçası yapabiliyor. E, bu da onlardan birisi. Diğer oyunlar gibi.
uh, in multiplayer. One of them, even grander one, is the persistence,
Güzel. Yani çok daha rahat bir oynanış olacak multiplayer.
which is
Gerçekten çok daha rahat bir oynanış olacak.
have a long-term
E, çok geç atılan adımlar ama yine iyi olacaktır yani.
some share long-term experience,
<laughs> Sonuçta böyle bir güce sahip olmak var.
more huge virtual trucking companies.
Ee, ve altı yıl boyunca topluluğun gönüllü olarak multiplayer gibi zor bir projeyi devam ettirmesi de var biliyorsunuz.
And but that has been in development for years, and it's making nice progress, but that's not
Yani o olay da basit değil. Yani Infinity Truckers falan demiyorum burada. Onlar zaten baştan kaybediyordu.
aspect, the other multiplayer experience is actually being able to driving experience together.
<laughs> Bazı şeyler çok e, ne, neyse.
It's about being able to work together.
Evet.
Uh, why
Güzel ya. Çok daha rahat oynayacağız yani. Ben ona seviniyorum.
here?
E, oyunumu bozan insanlar olmayacak.
We have started
İstediğimiz gibi tepişebiliriz burada da. Hiç fark etmez. Atlayın, zıplayın, birbirinize çarpın ama kendi oyununuz olacak.
player.
Güzel ya, iki bin yirmi bir yılı E T S iki ve A T S açısından gerçekten yine S C S açısından çok güzel geçecek. Euro Coach Simulator'dan bir şey var mı? Adı dahi geçmedi.
Yes,
Onlar da biliyorlar. Yani demek ki şu an herhangi bir şey yok. Olsa zaten görürüz biliyorsunuz.
hours together
Önümüzdeki yıl belki öyle bir şey görürüz, bilmiyorum. Olabilir mi? Olabilir abi, niye olmasın? Görüşmek üzere, hoşça kalın. Video açıklamasında sitede haberi var bunun. Oradan okuyun.
we have
Ben yine devam edeceğim aktarmaya gelişmeleri. Yine yayında falan konuşuruz. Ayrı bir video yapabiliriz bazı şeyler için. Ama güzel şeyler geliyor. T R Accent Map. Evet, multiplayer oynanabilecek demek oluyor bu da. Çıktığında. O ara muhtemelen iki bin yirmi bir yıl sonunda ikinci sürümü değil de ikinci sürümün belki ikinci kısmını çıkarmış olabiliriz.
creating their
Belki üçüncü sürüme başlamış olabiliriz. Güzel planlar yapılıyor.
to able
İyi olur yani herkes için. Yani her Türkiye harita modu ya da işte diğer modlar için yani. Çünkü serbest olabileceksiniz.
multiplayer.
İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Farming Simulator'daki modlara bakın abi. Her şey multiplayer uyumlu ve çok rahat oynayabiliyorsun. İstediğin kadar modla oynayabiliyorsun. Burada da aynısı olacak ya. Yani düşünün yani, zaten biliyorsunuz, düşünün. Ama gerçekten, e, iyi bir şey olduğunu söyleyin. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Devam edeceğiz.